Hanımefendiler, beyefendiler, saygıdeğer ebeveynler ve sevgili öğrenciler, herkese koskocaman bir merhaba. Asla pes etme. Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'nden asla pes etmeyen iki mezunumuz bugün bizlerle birlikte Öznur Pınar Çer ve Pınar Özbudak. Hoş geldiniz, merhaba.
Merhaba.
Merhabalar, hoş bulduk.
Aynı zamanda okudunuz, aynı zamanda okula gittiniz. Arkadaşlığınız üniversitede mi başladı?
Aynen.
Evet.
Ne kadar güzel ve hala da devam ediyor mu? Yani yoksa biz seneler sonrasında sizleri mi burada buluşturmuş olduk?
Aslında görüşmelerimiz devam etti Pınar'la. <laughs> Telefon aracılığıyla.
Biz evet, bağlarımızı koparmadık aslında. Ee, üniversiteden mezun olduğumuz e, zamandan sonra e, birlikte e, bir toplanmak için bir e, planlama falan yaptık kendisi Türkiye'de, İzmir'de. Yani e, mezun olsak bile e, bağlantılarımızı hiçbir zaman koparmadık, koparmadık. Çünkü aslında e, akışı, e, e, profesyonel hayata daha yeni başlamış olacaktık ve mutlaka ki birbirimize ihtiyacımız olacaktı. Bu anlamda hep birbirimize destek olduk diğer arkadaşlarımızla beraber.
Üniversitenin en güzel taraflarından bir tanesi bu olsa gerek elbet. Oradaki kurmuş olduğumuz arkadaşlıklar, dostluklar hem hayat açısından, manevi açıdan fevkalade değerli oluyor hem de iş açısından farklı networkler oluşturuyor.
Kesinlikle.
Ama sizin hakkınızda biraz merak ettiğim şeyler var.
Tabii.
Hemen onları yöneltmek istiyorum. Biraz da öğrenciler dilinde sorular soracağım aslına bakarsanız. Şimdi ben Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'ni araştırmaya başlayan, oraya gitmek isteyen bir öğrenci adayıyım. Neden Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'ne gitmeliyim? Ne yapacağım orada? Niye orası? Sizden başlayalım lütfen Pınar Çer. Ee, niye orayı tercih etmeliyim?
Şimdi şöyle bir şey. Ben kendi alanımla alakalı konuşacağım aslında. Şimdi e, üniversiteye e, girerken zaten ideallerim hep benim mimar olmaktı.
Lütfen.
Mimarlık hayallerimi gerçekleştirmekti. Ama en başta e, mimarlığı, e, mimarlık alanına, mimarlığa hazırlanabilmem için benim öncelikle kendimi özgür hissedebileceğim bir alan, özgür hissedebileceğim bir üniversite seçmem çok önemliydi benim için. Ve ben, e, araştırdığım kadarıyla da e, mimarlık alanında ben Türkiye'de, yani Türkiye'yi tercih etmememin sebeplerinden bir tanesi kendimi e, belli bir kalıpların içerisinde bulacağımı hep hayal ettim, hep düşündüm. Ve benim en başta kendimi iyi ifade edebilmem adına ve kendimi bulabilmem adına benim e, kendimi özgür hissedebileceğim bir üniversite, fakülte seçmem gerekiyordu. Ve bu anlamda e, Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'ni tercih ettim.
Peki mevcut işimiz nedir? Şu anda ne yapıyoruz? Neredeyiz? Hemen onu da soralım, öğrenelim.
Şu an ben Almanya'dayım. Şu an Almanya'dayım. E, e, Mask Architect şirketinin kurucusuyum. E, ve Danilo Petta ile beraber, İtalyan ortağımla beraber şu an uluslararası arenada hem okulumu e, hem de şirketimi iyi bir şekilde uluslararası arenada temsil ediyorum.
Pınar Özbudak, siz de özgür hissettiniz mi? Siz de aynı şekilde katılıyor musunuz meslektaşınıza?
Ben kesinlikle Pınar'ın dediklerine sonsuza kadar katılıyorum. Ben üniversiteyi neden U K Ü'yü tercih ettim? Benim iç mimarlık hayalimdi. Hatta en son ailem hala o perdeyi saklar. <laughs> İç mimar olacağım diye ailem iyi ki istememişti. Ya Kıbrıs uzak diye. Ben evdeki perdeyi yırtıp ben gideceğim okuyacağım demiştim. Böyle bir anım var. Evet. Ve ben de üniversiteler arasında çok fazla araştırma yaptım.
Hı hı.
Kıbrıs'taki neden Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi akademik kadrosu çok geniş. Ve cidden çok kaliteli hocalarımızdan bizler eğitim aldık. Ve üniversiteye başladıktan sonra görüyorsunuz ki U K Ü aslında size bir aile, bir yaşam ortamı sunuyor. Kendinizi kesinlikle farklı bir yerde hissetmiyorsunuz. Kendi yuvanızda gibi hissediyorsunuz. Akademik kadrosunun güçlüğünden dolayı Pınar'ın da dediği gibi kısıtlamalar olmadan sizin bakış açınızı her farklı hocanın farklı bakış açılarıyla çok güzel harmanlanıyorsunuz. Ve hocalarınızın size güveni sonsuza kadar güveniyorlar, çok fazla destekte bulunuyorlar. Ben o yüzden Pınar'a sonuna kadar katılıyorum. Özgür olarak yetişebiliyoruz. Tasarımlarımızı özgür olarak yapıyoruz. Hiçbir kısıtlama olmadan. Ya bu olmaz demiyorlar, tam tersine. Eğer bir projeyi biz çizerken jürilerimizde çizişimizin mantığını, attığımız her bir çizginin bize bu çizgiyi neyle yaptık mantığını bize işleyerek hayata hazırladılar. Ve bu yüzden hayatımızda şu an bulunduğumuz konumda çok büyük bir artısı oldu. Ben de
Ezbere değil, aksine eğlenerek, öğreterek, mümkün olduğunca geliştirerek bunu
aynen.
Tabii, tabii.
sağladılar.
Kesinlikle.
Peki şu anda ne yapıyorsunuz Sayın Özbudak?
Ben de
Yani meslek devam ediyor.
ben şu an Ram, meslek devam ediyor. Rams Home Garden firmasının iç mimarlığını, proje sorumluluğunu yapıyorum. Ayrıca üretim sorumlusuyum. Yani bizler projeyi çiziyoruz. Evet, çok güzel ama bunun bir de bize öğretilen en büyük şey de buydu. Çizdiğimiz her şeyin bir üretiliş tarzı oluşu. Üretilmeyen hiçbir şeyi yapmamızı hocalarımız asla istemiyordu. Dışarıdan hazır hiçbir şey kullanmamızı istemiyorlardı. Benim de üretimdeki bilgilerim hocalarım sayesinde arttı. Şu anda da bulunduğum, dediğim gibi Rams Home Garden iç mimarlığını yapıyorum. Orada da ürettiğimiz her şeyi çok güzel bir şekilde çizimlerimizi gerçek hayata dönüştürmüş oluyoruz.
Harikulade. Anlattıklarınız, ikinizin de anlattıkları çok güzel. Hem bir yandan böyle bir pes etmeme durumu da var. Asla pes etme biliyorsunuz ki mottomuz. Az önce dediniz ya, e, buyurun, buyurun lütfen. Buyurun Özbudak.
O asla pes etmeme ufak bir virgül koydum. Programın adı cidden çok hoşuma gitti. Çünkü e, benim bir noktam vardı bir ara hakikaten ya yapamayacağım galiba dediğimde Zeref Bilsel hocama buradan sonsuz saygılarımı iletiyorum. Bana dediği tek kelime asla pes etme, çok güzel yerlere geleceksin lafı oldu ve ben cidden bu programın adını o yüzden çok beğendim.
İzleyicilerimize bugün bir sürpriz yaptık. İki Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'nden mezun hanımefendiyi buraya davet ederek, sizleri davet ederek, sizleri en azından bir arada da buluşturduk ve bu Asla Pes Etme konseptimizde yaratmış olduğumuz buluşmaları gerçekleştirdik. Ama bizim de size bir sürprizimiz olacak şimdi bu dakikada. Ee, az önce akademisyenlerimizden bahsettik, başarılardan bahsettik. Onların sizler üzerinde ne kadar etkisi olduğundan söz ettiniz. Çok da güzel bir şekilde söz ettiniz.
Evet.
Ve şimdi hanımlar, beyler,
Oh. Hayır.
Ah,
<laughs> Ciddi misin?
değerli izleyiciler,
Ciddi misiniz?
Uluslararası Kıbrıs <laughs> Üniversitesi'nden mezun iki hanımefendimize sürprizimiz Zeref Birsel.
İnanmıyorum. Ah! Hocam sonsuz saygılarım.
Hocam merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Gururla sizi izliyorum.
Ciddi misiniz?
Sizi, sizi burada görmekten şeref duyduk hocam.
Harikasınız. Aynen.
Çok teşekkür ediyoruz.
İnanamıyorum. Gözlerim dolu dolu oluyor sizi gördükçe.
Valla benim de şu an hafiften doldu hocam, sizi gördüm. <laughs>
<laughs> Süper. Harika. Seninle ayrı gurur duyuyorum. Ee, Pınar Meryem'le ayrı gurur duyuyorum. Gerçekten e, ne cevherler geçmiş elimizden.
Çok teşekkür ederim hocam.
Sayenizde hocam.
Sizlerin sayesinde gerçekten, yani sizler gibi değerli eğitimciler sayesinde şu an biz burada hem mesleğimizi hem kendimizi ciddi anlamda uluslararası arenada temsil ediyoruz. Ya bu bizim için çok büyük bir şeref sizlerle çalışmak hocam. Çok değerlisiniz gerçekten bizler için.
Kesinlikle Pınar'a katılıyorum hocam. Özellikle benim üstümde çok büyük etkileriniz var. Ben hala da başım bir şey sıkıştığında sizin programın da ismi çok güzel tesadüf geldi. O dediğiniz kelime asla pes etme. Her seferinde ah diyorum Zeref hocam. Pes etmeyeceğim. Sizin yüzünüzü
Ama öyle değil mi mimarlık? Yani hani mimarlık, tasarımla uğraşıyorsan gerçekten pes etmemelisin yani. Çünkü önüne çok şey çıkıyor, çok taş çıkıyor şeyde, tasarımda.
aynen. Kesinlikle.
Ee, anlayan var, anlamayan var, bizim dünyamızda olmayan bir sürü insan var. Onlara bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Ama vazgeçmemek bizi bir yere ulaştırıyor mutlaka.
Zeref hocamdan öğrendiğim en güzel şey de şu oldu eğitim hayatım boyunca. Projelerimiz hep bizim yaklaşırken özellikle engelli vatandaşlarımıza çok güzel değinirdi. Şunu sakın unutmayın derdi. Hepimiz birer engelli adayız ve tasarlayacağımız olan mekanları ona göre tasarlamamızı özellikle üstüne basardı. Rampa sistemlerinde olsun, sirkülasyon hatlarımızda olsun ve ben bunun cidden çok büyük katkısı gördüm.
Ne kadar güzel.
Aynı şekilde imalat durumlarında olsun, çizdiğiniz her proje az önce de bahsettiğim gibi gerçek hayatta uygulanmalı derdi bize. Ve her çiziş dediğinizde her bir çizginin bir nedeni sonra tamam bunu yaptın ama bu mobilyayı bu nasıl taşıyacak? Ya da bu binada bunu yaptı, bunun geçiş hattı nasıl olacak? Ve ben bu konuda kendisinden çok bilgi aldığım için apayrı bir yere o yüzden ben de her zaman olmuştur. Çok teşekkür ediyorum ona hocam.
Peki Pınar Meryem Özbudak, e, Zeref hocamız nasıl bir hocaydı? Senden onu bir öğrenebilir miyim? E, üniversitede derslerinize girdiğinde, evet az önce biraz değindin ama hocam yani sizin şu huyunuza biraz olsun iç geçiriyordum. İşte efendime söyleyeyim şu beni biraz üzüyordu veya bu beni çok mutlu ediyordu diyebileceğiniz bir şeyler var mı?
Şöyle, Zeref Hoca'nın en güzel özelliklerinden biri de şunu diyeyim ben size. Dışarıda sizinle arkadaş gibidir.
Her şeyinize koşar, yardımınıza koşar ama okulda o sınırı korumasını bilir. Öğretmen öğrenci sınırını, yani yakın uzak kavramını bir arada taşır. Ve bunu çok iyi yöneten, bizlere çok iyi yön veren insandır. Aynı dışarıdaki arkadaş ortamını okula taşısa bu sefer öğrenci öğretmen ilişkili çıkacak, daha farklı boyutlara gidecek. Bu iki özelliği çok iyi ayarlayan bir hocamızdır. Hepsiyle de ayrı ayrı teşekkür ediyorum o yüzden.
Peki aynı şekilde yine size sorayım Öznur Pınar Çer. Siz neler söylemek istersiniz hocamız için?
Zeref Hoca benim hep dikkatimi çekerdi. Her anlamda. Çünkü çok yenilikçiydi. Çok çok bir kere yani çok güçlü bir kadın. Duruşuyla, eğitimci, yani eğitimci kimliğiyle çok güçlü bir kadın.
Zeref Birsel Hocam, üniversitenizi tercih edecek öğrencilere, yeni adaylara neler söylemek istersiniz? Sizleri bu konuda son sözlerinizle e, bu sohbetimizi kesmek isteyeceğim. Sonrasında yine Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi mezunlarımızla sohbete devam edeceğiz. Yeni gelen öğrencilere, adaylara neler söylemek istersiniz? Buyursunlar lütfen.
Tasarım eğitimi gerçekten meşakkatli bir şey. Hem ağlatıyoruz hem güldürüyoruz.
Hı hı.
Ama bunu eğitim süresince anlamıyor şey öğrenci. Haliyle anlayamıyor. Bunu kişisel sandığı zamanlar da oluyor.
Hı hı.
Ama bu çok özel bir meslek. Zamanı geldiği zaman, mezun oldukları zaman bunu da daha iyi anladıklarını düşünüyorum.
Asla pes etmeyenler burada her daim kazanıyor o zaman. Bunu diyebilir miyiz hocam?
Kesinlikle. Kesinlikle katılıyorum.
Harikulade. Hanımlar, beyler, Zeref Birsel. Çok teşekkür ediyoruz hocam katılımınızdan dolayı.
Ben teşekkür ederim. Seviyorum sizi.
Hocam şeref verdiniz.
Şeref verdiniz.
Sizi görmek büyük bir onur verdi bizlere.
Çok mutlu oldum sizle beraber olmaktan.
Biz de çok mutlu olduk. Sizi öpüyoruz kocaman.
Görüşmek üzere hocam.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Saygılarımızla.
Hoşçakalın hocam. Katılımınızdan dolayı çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Peki Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'nde en çok neyi özlediniz desem? Sizi o kaç sene okudunuz bu arada Pınar Özbudak? Toplamda kaç sene eğitim gördünüz?
Beş yıl.
Beş yıl. Siz Pınar Çer?
Dört.
Dört, beş sene, dört sene. Neredeyse yani hayatımızın en böyle hareketli, en güzel yılları belki de üniversite yıllarında geçiyor. Oradaki o paylaşımlar bambaşka oluyor herkes için. Sizin için en çok özlediğiniz Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'nde ve Kıbrıs'ta en çok özlediğiniz şeyler neler desem Pınar Özbudak sizden alalım cevabı.
En çok özlediğim şey fakültem. Çünkü ben hocalarım da bilir. Zeref Hoca'yla az önce bağlantımızda da dile gelseydi o da anlatırdı. Ben kendimi ne zaman yalnız hissetsem ya da aşırı yorgun hissetsem ben mimarlık fakültesine gidip orada otururum. E beni gördüklerinde hocalarımın sınav zamanlarında sınav bitti Pınar, ne işin var? Huzur depolamaya geldim derdim. Ve benim evet e, en çok özlemimi yaşadığım yer fakültem.
Aa, ne kadar güzel. Peki üniversite içerisinde farklı farklı sosyal e, faaliyetlere dahil oluyor muydunuz? Çünkü sosyal gruplar var, kırktan fazla sosyal kulüpler var. Örnek veriyorum, tamam, Branşınızda, mesleğinizde fazlasıyla profesyonelsiniz. Ama bunun yanı sıra o üniversite okurken farklı eğlencelere de tabi oluyor muydunuz?
Ya kesinlikle bulunduklarımız oluyordu. Ben çok fazla bulunamıyordum. Az önce Zarif Hocam'ın da dediği gibi ben çok fazla yani ben A, aynen ben bayağı bayağı Zarif Hocam'ın dediği işkolik, ben öğrencilik hayatım boyunca da sürekli çalıştım.
Siz bayağı işkoliksiniz. Siz bayağı bayağı işkoliksiniz.
Bir yandan çalıştım, bir yandan okudum. Duramayan bir insanım çünkü durduğum takdirde beni sıkar. Aynı şeyler sıkar. Ya bulunduğum aktiviteler evet oldu. Okulumuzun düzenlediği geziler olsun, konserler olsun.
Hmm.
Ama ben genelde dış kesim, çalışan kesim <laughs> tarafında daha fazla iş hayatı.
Pınar Çer, sizde durumlar nasıldı peki?
Ben aslında en başta jürilerimi çok özledim. Çünkü jüriler ciddi anlamda çok özgür hissettiğimiz bir ortamdı. Yani artık böyle e, yılın birikimini boşalttığımız bir noktaydı ve ondan sonra iç avluya gidip güzel bir kutlama yapmaktı. En çok özlediğim şey bu oldu aslında.
Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'ni üç kelimeyle anlatmanızı istesem, acaba seçeceğiniz o üç kelime neler olurdu? Pınar Çer'le başlayalım lütfen. Buyursunlar. Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi üç kelime.
Birincisi özgürlük, ikincisi kalite, üçüncüsü ise farklı kültürler.
Şahane, çok güzel. Pınar Özbudak?
Ben Pınar'a katılıyorum ama ona tek bir kelime ekleyeceğim ve bu söylenenlerin hepsini içine alacak bir kelime olacak bendeki. Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi sizin bir aileniz. En alttan en üste, kesinlikle.
Aile.
En alttan en üste çalışanlara varıncaya kadar biz ailelerimizden uzak yaşadığımız için bize tam bir aile ortamı sundular. Yeri geldi hocalarımız, annemiz babamız gibi kulağımızı çektiği durumlar oldu, nasihatlarda bulundu. Yeri geldi arkadaşımız, en yakın dostumuz, yeri geldi abimiz, kardeşimiz gibi. Yani siz orada ailenizden ayrı olduğunuzu kesinlikle hissetmiyorsunuz. Kıbrıs Üniversitesi benim gözümde bir aile.
Şahane bir izah oldu.
Bence de.
Tüm bunların yanı sıra, tüm bunların yanı sıra özellikle hanımefendilerde bu çok daha fazla görülür. Hani biz erkekler bazen maddelere çok önem vermeyiz ama e, hanımefendiler saklarlar. Sizin de üniversitede böyle sakladığınız bir şeyler var mıdır? Efendime söyleyeyim, kafeteryadan bir şey olabilir veya okulla alakalı bir belge olabilir. Var mı şu an yanınızda veya kolayda bir yerde üniversiteyle alakalı bir hatıramız?
Evet, bir saniye. Pınar'cığım ben e, bende bir cüzdanım var. Onu buraya bırak bırakıyorum.
Ha. İnanmıyorum, öğrenci kimliğim. <laughs>
<laughs> Düşün, altı yıldır saklıyorum Pınar'cığım yani cüzdanını.
Yalnız yaşlanmışım Pınar'cığım. <laughs> Onu anladım şu an.
Değil mi?
Kimliğimle beraber ben de yaşlanmışım.
Hayır, hayır. Hala çok gençsin. <laughs>
Neler oluyor burada? Burada neler oluyor?
Aa,
Işık hızı.
Aa, süper.
çok iyi. Biraz daha yaklaştırır mısınız kartı bu arada? Görebilir miyim? Böyle, ne kadar güzel. Ay, seneler önce. Kaç senesinde bu kart?
iki bin yedi. Nasıl?
iki bin yedi. Ha, fotoğraf, fotoğraf biraz silinmiş aslına bakarsanız. Fotoğraftan çok belli olmuyor lakin on üç sene geçmiş.
Ee, aynen fotoğraf gibi biz de biraz yaşlandık, yaş aldık.
Ay ay estağfurullah. Estağfurullah. Aa, ne kadar güzel. Bu hatıralar da sizlerin o zamanları hatırlamanız için gerçekten şahane.
Süper oldu.
<laughs> Bu espri çok güzel oldu bu arada. Bravo sizlere. Harikulade. Peki, e, şimdi dediğimiz gibi önümüzdeki günlerde tercihler yapılacak. Sizlerden son olarak tavsiyelerinizi rica ediyorum. Üniversiteyi tercih edecek olan yeni kardeşlerimize, öğrencilere, Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi ben de okumak istiyorum diyenlere neler söylemek istersiniz? İlk başta Pınar Çer'le başlayalım lütfen bir kez daha. Daha sonrasında Pınar Özbudak'tan alacağım ve yavaş yavaş sonrasında programımızı kapatacağız.
Şimdi bir, gerçekten kendilerini her anlamda özgür hissedecekleri bir üniversite. Fakülte çok de, devasa bir, bir fakülte var. Sadece bir bina değil.
Hı hı.
Bir bina, bir üniversite değil. Bizim fakültemiz, e, kampüsümüz çok büyük. Her türlü etkinlik ve e, her türlü etkinliği bulabilecekler ve bana göre burayı seçmelerin en büyük sebeplerinden bir tanesi dediğim gibi multicultural bir üniversite olması gerek, olması gerektiği ve kendilerini ciddi anlamda evlerinde hissedebilecekleri bir üniversite. Yani bizim sadece benim bahsettiğim aslında bizim fakültemize dair değil, tüm eğitimcilerimiz bu anlamda çok iyiler. Ve e, kendilerini ciddi anlamda evlerinde hissedeceklerini düşünüyorum. Doğru tercih yapacaklarını düşünüyorum. E, özgür hissedecekler. E, çok kaliteli e, eğitimcilerimiz var ve çok değerli akademisyenlerimiz var.
Harikulade. Pınar Özbudak, sizler neler söylemek istersiniz? Tavsiyeleriniz neler olacaktır?
Ben gene Pınar'ın dediklerinin sonuna kadar katılıyorum. Bunlara ilave olarak Kıbrıs ele alındığında tam bir eğitim adası.
Muazzamsınız. İki harikulade hanımefendiyle başarılı, asla pes etmeyen ve başarısını dünya çapına taşıyan artık iki harikulade hanımefendiyle bugün sohbet ettik. Aynı zamanda hocamızı da bağladık. Sürprizlerle de burayı bolca güzelleştirdik. Katılımınızdan dolayı çok teşekkür ederiz. Ee, anlatımınız çok güzeldi, izahlarınız çok güzeldi, çok olumluydu, çok pozitifti. Enerjiniz hiç bitmesin, başarılar hiç bitmesin. Yaratmış olduğunuz bu basamaklardaki yükseliş hiç durmasın. Çok teşekkür ediyoruz.
Bizi burada böyle özgürce konuşabilme imkanı tanıdığınız için, bizlere öğrencilerin sesi olabilme e, imkanı tanıdığınız için çok teşekkür ediyoruz sizlere. Buradan ben tekrardan tüm değerli hocalarıma selamlar, sevgiler yollamak istiyorum. Hepsini çok seviyorum. Başta Azmi Öğe hocam olmak üzere Sevinç Koç, Nezih Ayıran, hepsini sevgiyle, saygıyla e, öpüyorum ellerinden. Çok çok teşekkür ediyoruz onlara. Bizleri buralara kadar getirdiklerinden dolayı, yetiştirdiklerinden dolayı, bizi özgür bıraktıklarından dolayı.
Harikulade.
Ben de bütün hocalarıma emeği geçen Mete hocamız olsun, Seref hocamız zaten canlı yayına bağlandı, Didem hocamız olsun kendilerine ve en başta gözümü aç, ilk açtığım hazırlık binasındaydım. Gamze Atalay hocamıza buradan sonsuz sevgi ve saygılarımı iletiyorum. İyi ki, benim en büyük iyi kim UKÜ'ydü. İyi ki UKÜ'de okumuşum, Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'nde okumuşum. İyi ki Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'nden eğitim alıp mezun olmuşum.
Ben de bununla alakalı bir şey söylemek istiyorum. Gerçekten bunu tam içim, iç, içimden söyleyeceğim bunu. Ben o okulda var oldum. Ve çok gurur duyuyorum. Ve bunu birçok kişi söylüyor. Hani okulunda, üniversitede gurur duyuyor musun diyorlar. Evet diyorum, ben iyi ki Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'nde okudum. Ben o okulda okumamış olsaydım şu an burada olmayacaktım. Ben Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'nin eğitimi, eğitim kadrosu ve bana, bana sağlamış olduğu olanaklarla beraber ben var oldum. Onları doğru bir şekilde kullandım ve şu an buradayım. Çok mutluyum. İyi ki seçmişim diyorum. Çok net.
Hayat çok güzel. Asla pes etme. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.